Bu her kimse her şeyden haberi var Kemal. Senin onu aradığından da.
Ama aramayacağım.
Nasıl? Emir'in kardeşini bulmak istemiyor musun şantajcıyı? O geceye dair her şeyi bilen tek insanı.
Yazdıklarını duymadın mı? Bulunmak istemiyor.
Çünkü Emir'den korkuyor.
Haklı. Emir eğer onu bulursa öldürür.
Ama Emir bulmayacak. Sen bulacaksın.
Evet, ben bulacaktım. Çünkü Emir'i kardeşiyle vurmak istiyordum. Bana yaptığının aynısını ona yapmak istiyordum. Ama artık yapamam.
Çünkü kendi ellerinle onu Emir'e vermiş olursun.
Emir'i vurmak istedim. Vurmak istedim onu. Ama kardeşinin ne yaşayacağını hiç düşünmedim. Düşünmem lazımdı.
Yine de çok yaklaşmıştın.
Ama şimdi uzaklaşacağım. O yaptıklarının bedelini ödesin diye tanımadığım birine zarar veremem. Yapamam bunu. Hadi çıkalım buradan.
Kimi arıyorsun?
Zehir. Gençleri kapının önünden al. Şantajcıyı aramaktan vazgeçiyoruz.
Belki de o mektubu Tufan yazdı koydu o eve. Seni oraya gönderen o değil mi?
Emir'e şantaj yapan kardeşi. Ama Tufan onun kardeşi değil. Tufan'a büyük o iş. Vakit geldi.
Ayrılık çanları çalmaya başladı.
Yüzün düşmesin hemen. Şafak sayıyoruz artık.
Şafak kaç devrem?
Şafak sen.
İyi geceler.
Sana da.
Beni bekleyen şeyi aldım. Teşekkürler.
Sevindim. E ben de işiniz de bitti o zaman.
Hayır, bitmiş sayılmaz. Şimdi ben de bir mesaj bırakacağım. Mesaj alanına. Bu işin peşini bırakacağım. Ama şimdilik.
İyi akşamlar Kemal Bey.
İyi akşamlar.
Böyle buyurun lütfen.
Nihan?
Kemal? Kemal senin ne işin var burada? Emir.
Sana ne söyledi?
Ondan neden boşanamayacağımı gösterecekmiş. Ben de gelmezsem daha kötü olur diye geldim. Sana ne dedi?
Nihansız. Sadece sen ve ben dedi.
Ha, sırf dövmek için geldin. Erkekliğinden.
Bunun altından ne çıkacağından korkmadın mı?
Az sonra izleyecekleriniz tamamen gerçek hayattır. Üstelik on sekiz yaş üstü.
Kemal?
Bakın en heyecanlı yeri geliyor.
Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Kan torbalarını gördük biz.
Şimdi ters köşe sevenler için geliyor. Az sonra.
Nihan sakin ol.
İzlediğiniz için teşekkürler. Şaşırtmak bizim işimiz.
İnanamıyorum Kemal. Olmaz. Olmaz. Bunların hepsi oyundu bunlar.
Sakin ol.
Bu şaşkınlık anları için yaşıyorum denebilir. Ama ben bile hala nasıl şaşırıyorsun anlamıyorum karıcığım. Sana her seferinde söylüyorum kardeşim, bir katil hayatım. Bunda bu kadar şaşırılacak ne var?
Sen ne haysiyetsiz bir adamsın.
Neden? Karıma yardımcı olduğum için mi? Yoksa karımın kabullenemediği bir gerçeği gözleriyle görmesini istediğim için mi?
Ne gerçeği Emir? Hangi gerçeği? Bütün bunlar senin oyunundu. Biz gözlerimizle gördük. Kızın üzerine kan torbaları yerleştirip Ozan'ın odasına gönderdiniz kızı.
Ama karıcığım sen izlediğini de anlayamamışsın ki. İstersen sen ve ekürün için bir altyazı geçeyim. Demin görüntülerde de izlediğiniz gibi Linda'nın kan torbası patlamıyor. Kan bizzat Linda'dan sızıyor. Tam buradan vurulmuş. Kalbinden. Ozan'ı da takdir ettim doğrusu. Tam on ikiden vurmuş, ben bile bu kadarını tutturamazdım.
Bunu neden yapıyorsun?
Mecburiyetlerini hatırlaman için karıcığım. Boş hayallere kapılmaman için. Şimdi ver elini, evimize gidelim.
Hayır. Seninle gelmeyeceğim.
O zaman iki film birden. Tekrar izleyelim. Kes!
Sen nasıl bir adamsın ya? Nihan'a nasıl zarar verdiğinin farkında değil misin?
Adam olmayı senden mi öğreneceğim? Ben kendi karıma elimi uzatıyorum. Sen başkasının karısına el uzatıyorsun. Sence hangimiz adamız?
Seni sevmeyen bir kadını zorla, zorbalıkla elinde tutuyorsun. Hangi hakla adamlıktan bahsediyorsun bana?
Medeni kanunun bana verdiği hakla, sende olmayan hakla.
Seni gebertirim! Gebertirim!
Kemal.
Seni gebertirim. Nihan'ı rahat bırakacaksın.
Kemal bırak.
Nihan benim karım, sen onu rahat bırakacaksın. Bu bir. Nihan'ı ben bıraksam geçmişi rahat bırakmıyor. Bu iki. Bir de üçüncüsü var ki sen önce benim yakamı bırakacaksın. Kemal Bey, yarın iş ortamında yüz yüze bakacağız. Yapmayın böyle. Sana gelince karıcığım, ya benim elimi tutarsın evimize gideriz. Kaldığımız yerden hayatımıza devam ederiz, gül gibi geçinir gideriz. Ya da ben tek başıma polise gider bu görüntülerle bir sohbet etmek zorunda kalırım. Seçim senin.
Bunu yapmak zorunda değilsin Nihan. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Nihan.
Mecburum. Ama senin elini ölsem de tutmam.
Kendinizi çok hırpalamayın Kemal Bey. Arada sırada uzaktan da olsa yine görürsünüz birbirinizi. Hem ne demişler, seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli.
Dokunma bana.
Helak ettin kendini, hadi evimize gidelim.
Hayvansın sen.
Ben yoktan bir şey icat etmedim, olanları gösterdim sadece.
Nereden buldun o görüntüleri?
Önemli olan o değil. Önemli olan Ozan'ın katil olduğunu göstermeleri değil mi?
Ay Allah'ım, Allah'ım.
En başından beri tek bir gerçek var, o da Ozan'ın katil olduğu. Ama sen yalan olduğuna inanmak istedin. Bir umuttur kardeşim masum olsa da ben de Kemal'le gidebileyim istedin. Ama öyle bir umut hiç yoktu zaten. O umudu sen yoktan icat ettin.
Ama ben kimle dans ettiğimi de unuttum değil mi? Çünkü sen Emir Kozcuoğlu'sun. Emir Kozcuoğlu'nun karısının umut etmeye hakkı yoktur.
Hala gelmedi.
Tamam.
Gelme. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil.
Acına dokunamıyorum.
Allah'ım yardım et bana. Yardım et Allah'ım. Oh, yardım et.
Sana gelme diyorum. Neden geldin Nihan?
Sindiremiyorum olanları. O kadar yaklaşmıştık ki. İnandığımız her şey çöp oldu.
Ama bizi birbirimizden ayıran şey hala değişmedi.
Sudan çıkmış balığa döndüm ben. Sensiz nasıl yaşayacağımı hiç bilmiyorum. Kemal, hazmedemiyorum olanları. Daha dün seninle birlikte kaçıp gitme planları yaparken şimdi şu düştüğümüz duruma bak. Bittiğini kabullenemiyorum.
Bittiğini kim söyledi? Senden vazgeçtiğimi kim söyledi?
Ben sanmıştım ki
Ne sandın? Emir'in önümüze koyduğuyla yetineceğimi mi sandın? Seni zorla bu evliliğin içinde tutuyor. Ben bu gerçeği bilerek üzerine yatacağımı mı sandın? Bu can bedenden çıkmadıkça. Ki sen benimsin. Ben de senin. Bu evlilik bitene kadar durmayacağım.
sana kavuşacağım an için yaşıyorum. Hiçbir zaman onun olmadım. Olmayacağım da.
Senin gözlerinde gördüğüm bana yeter. Fotoğrafımızı çekiyor. Belli etme. Sakın belli etme. Gel buraya, gel buraya. Gel, gel. Ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun sen?
Bırak!
Ne yapıyorsun?
Ya sen ne yapıyorsun, bırak?
Kimsin sen? Kimsin sen ha? Kimsin?
Bırak! Kamera, kamerayı ver!
Bırak bakayım.
Ya ver şunu!
Yok ya. Yok ya.
Ne yapıyorsun? Kamerayı ver.
Asıl sen ne yapıyorsun? Bu yaptığınla bir insana zarar verebilirsin. Öyle anlayıp dinlemeden olmaz bu işler.
Öyle şeyler yapamazsın, kamerayı ver.
Öyle mi? Al bakalım kameranı.
Kartı da ver.
Al kendine yeni bir kart alırsın. Burada bir kadının itibarı söz konusu. Senin düşündüğün gibi bir hikaye yok aramızda.
O hikaye artık her neyse. Otelden çıkarkenki fotoğraflarınızı bastığımda bunu açıklamak daha zor olacak ama.
Başka fotoğrafları da var elinde.
Ne yapacağız?
Haklıyken haksız duruma düşmeyeceğiz. Seninle aramızda böyle sanıldığı gibi bir şey olmadı. Olamaz da zaten. İnsanların bunu böyle anlamaması için elimden geleni yapacağım.
Of. Ya başına sürekli iş açıyorum. Bu kadar olmaz ya, bu kadar olmaz.
Olur Nihan. İkimiz birlikte görünmememiz lazım. Sana bunu diyorum. Benim yanıma gelme diyorum. Senden vazgeçmedim. Bu iş bitmedi. Eğer böyle olmuyorsa başka bir yolunu bulacağım. Seni bu mahkumiyetten kurtarmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ama ikimizin de açıklayamayacağı durumların içine girmememiz lazım.
Hı. Geldik yine ayrılık konuşmasına. Artık bu bize kronikleşti. Ne ayrılabiliyoruz ne de kavuşabiliyoruz.
Bizim durumumuz da ayrılıkta sevdaya dahil.
Hayır.
Bunu kabulleneceksin Nihan.
Karşımda olacaksın ama yanına yaklaşamayacağım. Gözlerin içine bakacağım ama seninle konuşamayacağım. E sen bana kısaca öl diyorsun yani.
Utanç içinde kaybolmaktansa bu daha iyi. Beni bekleyeceksin. Ben de seni bekleyeceğim. Bu iş bitene kadar. Bu işi ben bitirene kadar. Aslı, bana hemen bu Gökhan Candanbaş denen gazetecinin nerede çalıştığını öğreniyorsun. Hemen.